Yes! Smackdown vardı, ona bakıyoruz şimdi.
Way moving forward.
Bray Wyatt segmentini izledim. Şu an burada. <laughs> Onu da sonunda izleyin.
Fight my son. Not even when he's at his worst.
Ben oğlumla mücadele etmek istemiyorum falan diyor.
Yelling in my face.
Ee?
Taunting me to fight him. You know how I feel?
Onunla kavga etmem için beni zorluyor ama nasıl hissettiğimi anlayabiliyor musun diyor. Anlayamaz ki, nasıl anlayacak Triple H.
I still see that little boy that used to sit on my lap.
Benim kucağımda oturttuğum küçük çocuk hep geliyor gözümün önüne diyor Dominik'e şey yapınca.
Fall asleep on my shoulders.
Omzumda, buramda uyuyordu benim diyor. Oğlum ben bunu yapamam.
Can't do this anymore. I'm sorry.
Lan bırakıyor mu?
Love W W E. This is my home.
Da Burası benim evim ama W W E bırak, bırak, bırakacağım diyor.
I look you in the eyes
Bu gece senin gözüne bakıyorum. E?
to tell you
Evet. Lan bırakacak mı W W E?
I quit.
Aa, bırakıyorum dedi.
Hold on.
Aa.
I, I can't imagine what you're going through, Rey, but there's...
Hayal bile edemiyorum ne, neler yaşadığını ama diyor.
Get, get, come on, let's just talk about this for a minute.
Şş. Hadi gel konuşalım biraz dedi.
See if we can come up with another solution.
Belki başka bir yöntem buluruz. Aa, arkada Wyatt'ın logosu var.
Five minutes, just let me, let me think about this.
Hayda.
Come on.
Hadi gel. Hadi gel birazcık konuşalım. Oo, Rey bırakıyor lan.
Smoothie King Center in New Orleans. We've been
Oba, şu dışarıdaki olaylar, segmentler falan. Dur dur, güzel.
Kross and Scarlett.
Karrion Kross, ana.
As you can see, uh, emergency person.
Kross kaza, Drew McIntyre geliyor.
Oh my God.
Oba.
McIntyre Kross.
Hadi bakalım.
Kross in no state.
Bangır bangır vuruyor. Ses çok geliyormuş ya. Dur. Şu sesi bir türlü ayarlayamıyorum ya. Bir düşük geliyor, bir çok geliyor. Şunu da söyleyeyim. Telif olduğu için burası böyle. Sesten de telif geliyor. O yüzden mümkün olunca kısmak gerekiyor yani.
Please get some help out there.
Get some help out here. Kafasını mı sıkıştıracak? Ne yapıyorsun? Drew McIntyre ne yapıyorsun? <laughs> Drew'a bak lan. Çok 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 öfkeli. Bu sadece başlangıç. Bu sadece bir başlangıç. Daha dur neler yapacağım sana dedi. Oba. Karrion Kross buradan Wyatt Six mi? Hayda. Tamam. Jey ile Woods birbiriyle heh, atışıyorlarsa of, super kick.
Yeah, I'll say Xavier Woods deserved that.
Tamam. Aa, Sami Zayn kazanıyor. Geliyor.
Bomb.
bir, iki, üç. Aa, olmadı lan. Aa, bir dakika, bitti zannettim.
Kofi.
Kofi.
Down goes Sami Zayn.
Sami Zayn. Kofi buradan alır mı lan acaba? Ama Woods sıkıntılı.
And Kofi's got Watson.
Geliyor. New Day. Jey karıştığına göre tamam. Sami roll-up'la aldı bile.
Sami, roll up.
İyi, roll up'la almadı bari. Başka şeyle alacak. Aa, Trouble in Paradise girse. Donunu tuttu. Bu sefer biter. Aha. Bir. Bozdu. Two, three. Jey Uso sayesinde bitti bak. İyi lan, Jey Uso yine yardım etti. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Ne?
How? I look, Jey, I did that.
Jey, Jey Uso'nun yardımıyla kazandı. Sami Zayn onu fark etmemiş.
Is that too?
Ben kazandım diyor. Jey Uso diyor bir şey değil dedi. Bir şey değil ya.
You saw that. Tell me you saw out there, Uce.
Gördün değil mi diyor. Lan Jey Uso yardım etti. Ben de görmedim diyor Solo Sikoa. <laughs> Çok iyi. <laughs> Ben Sami'yi izliyordum, görmedim ki diyor. <laughs> Jey Uso iyice sinir oluyor şu an, çok güzel.
Follow in my footsteps. The former three-time Intercontinental.
Ben kazandım diyor. Ben kazandım, sıra sende dedi Solo Sikoa'ya Sami Zayn. Jey Uso diyor ki bir şey değil ya. Bir şey değil.
You are going to be number one contender for the Intercontinental Championship.
<laughs> Sen Intercontinental için bir şey diyeceğim.
That
Solo Sikoa bak bir alırsa şampiyon olma ihtimali yüksek bu arada, söyleyeyim de.
Level up tonight.
Bloodline'a Intercontinental kemeri gelir.
Myself too.
Hadi bakalım.
Look out here at ringside. And the running
Olayı gördünüz mü?
by Strowman.
Ah!
Of the Giants.
Braun Strowman Jobber tokatlarken Omos izliyor kenardan. Giant olayı izleyeceğiz galiba. Bak bu uzun zamandır bazı böyle özellikle böyle dev güreşi seven çocukların hayali bu arada. Abi Braun Strowman Omos görür müyüz falan. Al. Al, karşı karşıyalar. Hop. Boom. Braun Strowman Omos'a baka baka. Al.
Two jabronis away.
Bir dakika. Göz gözeler. Evet, bir Giant feud'u mu izleyeceğiz yoksa?
Getting a little bit of afters here, Cole.
Ha? Aa, çağırıyor. Omos gidiyor lan. Bir dakika, gitmiyor. Tamam. M V P dedi, sakin ol dedi. Mikrofon var elinde, konuşacak.
Braun Strowman.
Braun Strowman.
Credit where it's due. You are without question one incredibly impressive specimen.
E? Dur bakalım lan.
But monster of all monsters?
Canavarların canavarı olarak. Sen Omos'u görmedin galiba işte diyor. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ulan
I mean, let's be real.
ilginç bir şey.
Next to him, you
Ring içi bok gibi olur. <laughs> Muhtemelen ama. Ama bir Braun Strowman'ın Omos'u kaldırdığını falan görmek isterim bu arada. Ya bunları izlemeyi isterim işte. Ben fiziksel güç seviyorum abi. Öyle eski kafayım ben. Liv Morgan'ın içinden karanlık bir şey çıktı lan. Ne oluyor? Liv Morgan bayağı geliyor bir şey. Ne?
Tamam ya, Liv Morgan'ın karakter değişimi olacak biliyorduk. Liv Morgan muhtemelen heel, ruthless, böyle gaddar bir şeye evriliyor. Buradan da Wyatt'ın takımı falan mı acaba? Takım mı olacak belli değil ki, dur bakalım. Olaylara bir bakalım da böyle ilginç bir şeyler varsa benim görmediğim araştırayım biraz. Tavşan avı on üçte yaparız yani. <laughs> Göreceğiz. Ama devam edecek gibi. Of! Morgan. Ne yaptın lan? İyi, Liv Morgan böyle bir şey olsun bari. Bakalım Gunther'ın rakibi kim olacak? Abi böyle izlediğim için Rey Mysterio'nun burada olduğunu görmemişim bu arada. Full izleseydim muhtemelen Triple H konuştu konuştu Rey Mysterio soktu. Onu görecektik ya da direkt maça geldi, tam bilmiyorum şu an. Karrion Kross araba maraba bir şeyler, kaza maza falan bir şey geçirdiği için Butch geldi. Butch korumaya geldi Sheamus'ı. Harika. Rey Mysterio girmiş lan Karrion Kross'un yerine. Solo Sikoa bunu alırsa kazanma ihtimali çok yüksek. Sheamus kesin alamaz zaten. Çünkü feud'un içindeydi. Ricochet Rey Mysterio. Hop. six one nine. Rey mi alacak lan yoksa? Rey Smackdown. Aa! Ricochet durdurdu. Ricochet Gunther mi yine? Yo. O da olmaz. Solo Sikoa'ya mantıklısı geliyor şu an bana ya. Sheamus kazanamaz. Rico zaten kemeri kaybetti. Oo. Oo. Aa geliyor. Rey alacak. Geliyor. six one nine. Tamamlarsa biter. Solo Sikoa gelir herhalde muhtemelen. Geliyor. iki. Rey aldı. Rey kemere geliyor. Aa Rey aldı lan. Aa. Oğlum gülüşünü bile özlemişim şeyin. <clears throat> Şu an güzel oynuyor bu arada. Duyguluyu güzel oynuyor. Bunun olacağını tahmin etmiyordum. Yes. Hı hı. Gözleri ıslak. Bu şu an benim. Evet. Sizi hiç tanıtmadığım halimim şu an. Benim. İlk defa benim. İlk defa benim karşınızda. Windham. Baba büyük oynuyor şu anda. Dur bak bir şey çiçek altında. <clears throat> Hı. Geçen yıl çok şey kaybettim. Oo. Ben de sizi seviyorum. Oğlum adam ne kadar duygulu lan. Kariyerimi kaybettim. Ah. Özgüvenimi kaybettim. Ah be. Çok yakın olan iki kişiyi kaybettim kendimi.
Yolumu kaybettim. Özgüvenimi kaybettim. Yakınlarımı kaybettim. Hassas hissettim kendimi. Hı hı. Vay be. Benim hayatımı kurtardın Brady de geldi diyor. Geldiler diyor. Vay be. Thank you Bray. Thank you Bray. Çok duygusal lan. Bray var şey, Luke Harper falan da Brodie Lee'yi de andı güzel. Sen main event'te şu an bu konuşmayı yapıyorsan, main event değil de böyle kapatacaksan büyük şeyler planlanıyordur bu arada. Hı hı. Aa, ışıklar kapandı. Oba, bir şey oluyor, bir dakika. Bir dakika, tavşana devam mı? Come diyor. Benimle gel. Geleceği bırak. Geçmişi de bırak, unut. Hayır. Duyamıyorum ki. Hı? Bir dakika. Oo. Böyle mi bitti? Yapabileceklerini, kapasiteni bilmiyorsun dedi. Beni takip et dedi. Abi. Fiend'in Fiend tarzına da yakın ama galiba bambaşka bir Bray Wyatt bizi bekliyor ya. Tavşan avı on üç mü acaba?